Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. E'udhu bike nadille ve dalle ve zille ve zalle ve zlime ve zleme ve cehle bi aleyh. Allahümme inna nes'eluke l'afve vel afiyete fid dünya vel ahire. Allahümme inna nes'eluke l'afve vel afiyete fid dünya vel ahire. Amin. Muhterem Müslüman kardeşlerim, Riyadu Salihin'in geçen dersimizde bitirmiştik. Yeniden İhlas ile ilgili bölümden başlayacağız inşallah. İhlas ve niyet. İmam Buhari rahmetullahi aleyh de ilk hadisini, kitabının ilk hadisini İnnemel a'malu bin niyet ile başlıyor. Yine İmam Nevevi rahmetullahi aleyh de kitabına İnnemel a'malu bin niyet hadisiyle başlıyor. Konuyla ilgili önce ayetleri alıyor İmam Nevevi rahmetullahi aleyh. İmam Nevevi rahmetullahi aleyh Neva köyünde doğmuş. Kendisi çok fazla da yaşamamış. Allah rahmet etsin kendisine. Ve birçok eserler vermiş İmam Nevevi. Neva Şam'a yakın 100 kilometre uzaklıkta bir yer. Kendisi Şam'da yaşıyor. İlmini Şam'da tahsil ediyor. Daha sonradan tabi ilmi seferleri var. Hadis talep için gitmiş. Yine Hanefi mezhebini, Şafi mezhebini, özellikle Şafi alimlerindendir aynı zamanda. Fakat çok büyük bir alim, neredeyse tabiri caizse Şafi mezhebinin yeniden dirilticisi denilse yeridir. O kadar ilimde derinleşmiş. İsteseydi bir mezhep kurabilirdi. Fakat mezhep kurmamış. Şafi mezhebinde kendisi devam etmiş ve Şafi mezhebiyle alakalı da birçok eserler yazmış. Asıl alanı iki konu. Birisi hadis, diğeri de fıkıh. Kendisi en çok fıkıhta ve hadiste, ama biz onu daha çok hadisçilik yönünü tanıyoruz. İmam Nevevi rahmetullahi aleyh denince biz genelde onun şey yönünü daha çok biliyoruz. O hadis yönünü daha fazla biliyoruz. Biz daha çok onun o şekilde tanıyor ve o şekilde zikrediyoruz. Mesela birçok insan ne desek İmam Nevevi'yi nasıl biliyorsun? Hemen Riyaz-ı Salihin'den biliyorum diyecek. Ya Erba'in-ün Neveviye var. Onun Erba'in adlı bir eseri var. Oradan biliniyor, tanınıyor. İmam Nevevi rahmetullahi aleyh gerçekten küçük yaştayken herkes oyun oynarken kendisi de bir yerde Kur'an'ı tekrarladığını görüyor birisi.
Elinden tutuyor, baban nerede diyor. Babasının bir dükkanı var. Oraya götürüyor. Diyor ki senin bu çocuk diyor çok büyük bir adam olacak. Ya sen müneccim falan mısın? Öyle değil diyor. Ben diyor onun halinden bunu sezdim. Ve diyor babası onun üzerine elinden tutuyor, kendisini Şam'a getiriyor. Şam'da alimlerden ders aldırıyor ve orada kalıyor. İmam Nevevi rahmetullahi aleyh. Asıl adı Ebu Zekeriya Yahya bin Şeref İbn Muri En-Nevevi. 631 yılında doğuyor, Muharrem ayında doğuyor kendisi. Suriye'nin güneyi biraz önce söylediğimiz Horan ya da Havran diye bilinen Neva köyünden, genelde Ürdün'e yakın bölgelerdir oralar. İşte Neva'da yine oraya bağlı bir köy. İmam Nevevi rahmetullahi aleyh orada doğuyor. Dedik 10 yaşına basınca babasının yanında çalışıyor ve bu esnada da kendisini Kur'an'dan koparmıyor. Onu gören bu insan ne yapıyor? Dediğimiz gibi biraz önce dediğimiz gibi geliyor babasına bunu söylüyor ve ondan sonra ilim tahsili başlıyor. Babası alıyor bunu. Bu alimin de ifade etmesiyle o dedik ki bu büyük bir alim olacak diyen o alimin demesiyle alıp Şam'a götürüyor. 649 yılında babası onu Şam'a getiriyor, Dımeşk'a getiriyor. Ravahiye medresesi var. Oraya yerleştiriyor ve kendisi medresede günde sadece bir ekmek verebiliyorlardı. Nevevi bu mütevazi şartlar altında ilmini talep etmiş, alimlerden okumaya çalışmış. Ebu İshak Eşşirazi'den Şafii fıkhına dair ondan o eserler bizzat o alimlere ait. O alimlerin eserlerini kendilerinden okumuşlar. Şimdikiler gibi değil. Et-Tenbih 4 ayda mühezzebe ibadet bölümünün dörtte birini, büyük bir kısmını 257 sayfa tutmakta. O yolun geri kalan 8 ay içinde ezberlemiş. Yani o fıkhın tamamını ezberlemiş. Hadisleri ezberliyorlar, fıkıhları ezberliyorlar. Böyle büyük insanlar. 2 yıl sonra babasıyla birlikte hacca gitmiş, yolda hastalanmış. Mekke'ye varıncaya kadar sıtmadan kıvranmış fakat sesini çıkarıp da halinden şikayet etmemiş. Çok büyük bir veli aynı zamanda. İmam Nevevi rahmetullahi aleyh. Eğer öyle olmasaydı, Allah'ın yanında bu kadar değeri olmasaydı İmam Nevevi rahmetullahi aleyhi bugüne kadar zikretmezdik.
Bütün dünyada onun eserleri tercüme edilmiş ve Riyadu Salihin'i bilmeyen yoktur. İlim ehlinden olsun, diğer halktan olsun İmam Nevevi, yani Riyadu Salihin'in Türkçe'ye belki 15 tane tercümesi vardır. En az söylüyorum. 15 tane ayrı ayrı şahıslar tarafından tercümesi yapılmış Riyadu Salihin'in. Belki daha fazladır. Ben az söylüyorum. Sadece bu Türkçe'ye yapılan tercümeler, diğer bütün dillere de tercümeleri yapılmıştır Riyadu Salihin'in. Birçok dünya diline de tercüme edilmiştir. Üzerine birçok şerhler yazılmış. Şimdi onlara değinmeyeceğim ama en azından İmam Nevevi rahmetullahi aleyhi kitabına yeniden başlıyoruz. Onun hayatına bir nebze anlatalım dedik. Onun için özellikle ona da bir vakit ayıralım dedik. Her gün 12 hocadan ders aldığını söylüyor kendisi. 12 tane farklı hocadan ders aldığını söylüyor. Lugatta, sarf, nahiv, fıkıh, hadis, kelam gibi birçok dersleri aldığını, onun da 12 çeşit ders aldığını kendisi ifade ediyor. Ve yine Kütüb-ü Sitte'yi bizzat hocalarından almış ve onlardan da ezberlemiş. İmam Malik'in Muvatta'ını, İmam Şafii'nin işte hadislerini, fıkhını, İmam Ahmed bin Hanbel'in Müsnedini, Osman bin Said ed-Darimi'nin işte Darimi, Sünen Darimi adlı eserini, Ebu Avane'nin İsfirani'nin yine kendisine ait eserini, Ebu Ya'la'nın Müsnedini, Darakutni'yi, Beyhaki'yi, Begavi'nin Şerh-i Sünnesini, Hümeydi ve buna benzer birçok eserleri de okumuş ve birçoğunu da ezberlemiş İmam Nevevi rahmetullahi aleyh. İmam Nevevi'nin yazdığı ilk eser 655 yılında yazdığı bir eser. İşte hocaları, talebeleri, ilmi seviyesi ne durumda? Onun yetiştirdiği alimler bile parmakla gösterilir olmuştur. Hocaları parmakla gösterildiği gibi kendi yetiştirdiği öğrenciler de öyle parmakla gösterilir seviyede olmuştur. İmam Nevevi rahmetullahi aleyhin şöyle kısa da olsa bir hayat hikayesinden yine diyor, bir tane Şam'ın valisiyle bir arası bozuluyor ve kendisi kızarak şeye gidiyor. Neva'ya gidiyor, yani kendi köyüne gidiyor. Onun üzerine alimler diyorlar ki Şam'dan böyle bir alimin eksilmesi doğru değil diyorlar. Yani siz ne yapın, onu yeniden Şam'a getirin diyorlar. O valiyle konuşuyorlar. O Şam'ın valisi tamam diyor, gelsin diyor. O da diyor ki o diyor ölmediği sürece ben Şam'a ayak basmayacağım diyor. Ve bir ay sonra o vali ölüyor. Allah'ın Şam'a herhalde bir lütfudur.
Yani İmam Nevevi rahmetullahi aleyhi bir ay sonra oraya alması. Talebesi İbnül Attar söylediğine göre vefatından 2 ay kadar önce ziyaretine gelen bir fakir köylüden hediye kabul etmiş. İmam Nevevi diyor hayatı boyunca kimseden hediye kabul etmezdi. Kimseden hediye almazdı diyor. Ondan aldığı var. Kendisi Kudüs'e gitmiş. Ondan sonra geri Neva'ya dönmüş. Birkaç gün sonra da 676 yılında vefat etmiştir. İmam Nevevi rahmetullahi aleyh çarşamba günü seher vaktinde Allah'a kavuşmuş. İmam Nevevi çok kısa bir ömür sürmüş dedik. Kendisinin eserleri çok. Şu an burada onu sayacak olsak bir ders eder. Eserlerini sayacak olsak gerçekten İmam Nevevi rahmetullahi aleyhin bu ümmete çok faydası olmuş. Bu dine çok faydası olmuş. Böyle bir insanı tanımamız gerekiyor. İlime olan aşkı onu evlenemeden öbür tarafa intikaline sebep olmuş. Allah alem 45 yaşında kendisi vefat ediyor. İmam Nevevi rahmetullahi aleyh. 45 yaşında vefat ediyor. Ve zor şartlar altında kendisi ilim tahsil etmiş. İhlas ve niyetle başlamış. Kendisi ne kadar ihlaslı, bu hadislere ne kadar amel etmiş, onun hayatını okuduğumuz zaman görüyoruz aslında. Gizli ve açık bütün işlerde, sözlerde ve hallerde iyi niyet ve ihlas. وَمَا أَسْتَعُذُ بِاللّٰهِ وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَٰلِكَ دِينٌ قَيِّمَةٌ. Onlar dini sadece Allah'a has kılmakla emrolundular. Yani yaptıkları ibadetleri, dini tamamını Allah'a has kılmakla emredildiler. Yani her şeyi sadece ve sadece Allah için yapmakla emrolundular. Batıldan, batıl dinleri terk ederek Allah'a yönelmekle emrolundular. Namazı da kılmakla, zekatı vermekle, işte bu dosdoğru dindir. Dosdoğru din budur diyor Allah Azze ve Celle Beyyine suresinin 5. ayeti kerimesinde böyle. Yine لَنْ يَنَالَ اللّٰهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَاكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ.
Kesilen kurbanların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşmaz. Allah'a sadece sizin takvanız yani iyi niyetiniz ulaşır. Eğer iyi niyetle onu kestiyseniz, kestiğiniz kurbanı Allah için Allah'ım sana kurban ediyorum dediyseniz o gidiyor, ulaşıyor. Değilse ya et olsun işte, yani çoluk çocuk işte komşuya bakmasın, falana bakmasın, filana bakmasın diye kestiyseniz et yedirdiniz, onun hiç sevabından mahrum oldunuz, mahrum ettiniz. Hac suresinin 37. ayet-i kerimesinde böyle buyuruyor. Kul in tuhfu ma fi sudurikum ev tuduhu ya'lemuhullah. Gönlünüzde neyi saklasanız, neyi de açığa vursanız Allah hepsini bilir. Öyle de diyor Peygamber'e aleyhissalatü vesselama. Ali İmran suresi 29. ayet-i kerimede de Allah böyle buyuruyor. Onun için muhterem Müslüman kardeşlerim, madem bir ibadet ediyoruz, namaz kılıyoruz, oruç tutuyoruz, kurban kesiyoruz, işte hacca gidiyoruz, umreye gidiyoruz, neyse artık bunu sadece ve sadece Allah için yapalım. İhlasımız olsun, ihlasla bu işi yapalım. Bilelim ki Allah ihlasla beraber amelleri kabul ediyor. İlk hadisimizi Emirül Müminin Ebi Hafs Ömer bin Hattab radıyallahu anhu. Burada tabi soyunu falan da anlatmış. Şimdi sadece onunla yetineceğiz. Bilelim ki Hazreti Ömer radıyallahu anhu Peygamber aleyhissalatü vesselam da dedelerinden birleşiyor. Hazreti Ebu Bekir'in de birleştiği var. Hazreti Ömer radıyallahu anh'un da birleştiği var. Hazreti Osman radıyallahu anh'un da, onlar hepsi Kureyş kabilesinin bir parçası yine. Yani mesela falan dedesinden değil de filan dedesinden Peygamber aleyhissalatü vesselam'la birleşiyorlar. Hazreti Ali zaten bizzat aynı, yani bir dededen beraberler. Çünkü amcasının oğlu Hazreti Ali radıyallahu anh. Dört tane halifenin dördü de Kureyş kabilesinden, onu öyle bilelim. Diyor ki Semi'tu Resulullah'i yekul, aleyhissalatü vesselam'ı işittim. Şöyle buyurdu. İnnemel a'malu bin niyat. Ameller niyetlere göre değer bulur. Yani yaptığınız amelin sevabı ne kadar, niyetiniz ne kadarsa o kadar. Niyetiniz 10 liralıksa 10 liralık. 700 liralıksa 700 liralık. Daha fazlaysa daha fazla. İhlasınıza göre o ibadet değer buluyor. Hepimiz şimdi cuma namazı kılacağız. Ama cuma namazını kılarken ya da diğer bir öğlen namazı kılarken, ikindi namazı kılarken kıldığınız o namazı ne kadar Allah'a yönelik kıldınız? İçinizden nasıl bir niyet geçti? Ona göre ibadet değer bulacak. Allah korusun eğer gösteriş varsa Allah Azze ve Celle diyecek git onu kime gösterdiysen ondan al diyecek. Gösteriş varsa bu sefer de tam tersine ondan al diyecek. Allah hiç amelin sevabı olmayacağı gibi ona bir vebal da var. Onu bilelim. Ve innema likulli imri'in ma neva. Kime neye niyet etmişse ona o var. Neye niyet ettiyse o niyetine karşılık. فَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ اِلَى رَسُولِهِ وَاِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ Kimin hicreti Allah'a ve elçisine ise فَهِجْرَتُهُ اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Onun hicreti Allah'a ve elçisinedir. وَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ لِدُنْيَا يُصِيبُهَا. Kimin hicreti dünyaya ise, bir dünyalık elde etmekse ona kavuşacak. Kimin hicreti de ev imraatin yenkihuha, bir kadınla evlenmekse fehicretu ila ma hacera ileyhi. Onun hicreti de hicret ettiği şeydir. Muttefakun ala sıhhatihi. Onun sıhhatinde İmam Buhari ve Müslim ittifak etmişler. Bu hadis Buhari, Müslim ve birçok kaynaklarda geçiyor. Kütüb-ü Sitte'nin hemen hemen hepsinde var. Ama bütün rivayetler Hazreti Ömer radıyallahu anhu'dan geliyor. Bu hadisin sebebi vurudu ne? Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'ın rivayetine göre bir tane Ümmü Kays diye bir kadın var. Bu kadın Müslüman birisi. Fakat başka bir adam da bununla evlenmek istiyor Ümmü Kays'la. Fakat Ümmü Kays diyor ki ben hicret edeceğim. Allah için Medine'ye hicret edeceğim. O da evlenmek istiyor. Malını mülkünü de Mekke'de bırakmak istemiyor. Ümmü Kays diyor ki eğer benimle evlenmek istiyorsan diyor Medine'ye gelmen lazım. Medine'de. Onun üzerine Mekke'yi bırakıyor, Medine'ye geliyor ve Ümmü Kays'la evleniyor. Onun için buna Muhaciri Ümmü Kays deniyor. Ümmü Kays'ın muhaciri. Yani Allah ve Resulü için değil de Ümmü Kays'la evlenmek için hicret ettiği için ona Ümmü Kays'ın muhaciri. Şimdi sahabe kendi arasında tartışıyor. Bu adamın hicreti nasıl oldu? Biz Allah için, Resulü için hicret ettik. Bu da bir kadın için hicret etti. Ne olacak? İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam son noktayı koyuyor. Ameller niyetlere göre değer bulur. Yani neye göre hicret etmişti? Ne niyetle hicret etmişti? Yani anlayacağınız hiçbir sevap alamadı. Bir dünya için ya da bir kadına kavuşmak için hicret etmişse onun bundan hiçbir nasibi olmayacak. Çünkü hicret etti neyse onu zaten dünyaydı, dünyayı aldı. Hanım bir kadındı, kadını da zaten onunla evlendi. Onun niyetini kendisine göre almış oldu. Hazreti Ömer radıyallahu anhu kimdir? Kureyş kabilesinden, Beni Adi kolundan.
olup soyu Peygamber Aleyhisselam'la birleşir dedik. Hadisimizin başında da İmam Nevevi zikrettiği bu nesep zinciri de biraz önce bahsetmiştik. İşte Ömer babası Hattab, Nüfeyl, Abdülüzza, Riyah, Abdullah, Kurt, Rezah, Adi, Kab, Lüey bir de Galip. Yani oradan zaten Peygamber Aleyhisselam'a ne yapıyor? Ulaşıyor. Hazreti Ömer Resulullah Aleyhisselam'dan 10 yaş küçüktü. Ama vefat ettiğinde aynı yaşta vefat ettiler. İslamiyet ile şereflenmeden önce Müslümanlara pek eziyet ederdi. Bunu niye söyledim? Peygamber Aleyhisselam 63 yaşında vefat ediyor. Hazreti Ömer radıyallahu anhu da ondan 13 sene sonra daha yaşıyor. Ondan sonra 63 yaşında şehit oluyor. O da yine 63 yaşında vefat etmiş oldu. Nüfuzuyla, güç ve kuvvetiyle tanınmış bir yiğit olduğu için onun Müslüman olması diğer Müslümanları güçlendirdi. Hazreti Ömer radıyallahu anh Müslüman olunca Müslümanlar güçlendiler. İbadetlerini artık Mescid-i Haram'ın yanında yapar oldular. Kabe'nin yanında namaz kılar oldular. Çünkü ondan önce gizli gizli namaz kılıyorlardı Müslümanlar. Hazreti Ömer ve Hazreti Hamza'nın Müslüman olmasıyla artık insanlar açıktan bir şekilde namaz kılar oldular. Medine'ye hicret edince şehir merkezine bugün 3 kilometre uzaklıkta bulunan Kuba'ya yerleşti. Gün aşırı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyaret eder, <clears throat> bütün gün onun yanında kalırdı. Medine'de Hazreti Ebu Bekir'le birlikte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın en büyük yardımcısı oldu. Yani Kuba'da kalır ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına da sürekli gelir giderdi. Hatta kendisi işte hayvancılıkla uğraştığından dolayı bir gün kendisi, bir günde kendisiyle beraber ortağı olan kişi Peygamber Aleyhisselam'dan ders alır. Birbirlerine o dersleri müzakere ettikleriyle alakalı yine rivayetler de var. Onun katıldığı bütün savaşlarda bulundu. Kızı Hafsa'yı onunla evlendirerek Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kayınpederi olma şerefine nail oldu. Peygamber Aleyhisselam'ın aynı zamanda kayınbabasıdır. Yani iki tane halife, Peygamberimizin kayınbabası, iki tanesi de damadıdır. Hazreti Ebu Bekir kızı Hazreti Ayşe'yi Peygamberimizle evlendirmiş. Hazreti Ömer de kızı Hafsa'yı Peygamberimizle evlendirmiş. Hazreti Ali Peygamber Aleyhisselam'ın damadı Fatıma ile evlenmiş. Hazreti Osman radıyallahu anhu da önce Rukiye ile evlenmiş. O vefat edince ondan sonra Ümmü Külsüm'le evlenmiş. Yani iki tane kızıyla evlenmiştir. Hazreti Osman da Peygamberimizin damadıdır.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o kadar derin bir muhabbetle severdi ki onun vefat ettiğini, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı çok içten sevdiğinden dolayı Aleyhisselatü Vesselam vefat edince dengesi bozulmuş. Eline kılıcı almış. Kim demiş Muhammed Aleyhisselam öldü derse onun başını uçururum demiş. Ayetler, hadisler tamamen hafızadan gitmiş bir anda. Bir anda ne yaptığını bilmez olmuş. O kadar sevdiğinden dolayı. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu işte onun da bir insan olduğunu, onun da öleceğini söyleyince aklı başına gelmiş. Vallahi demiş o bu ayeti söyleyene kadar ben demiş yani bunu hatırlayamadım. Biliyordu, o da biliyordu o. Çünkü Hazreti Ömer radıyallahu anhu aynı zamanda müçtehit sahabilerden bir tanesi. İçtihat ehli sahabilerden bir tanesidir. <clears throat> Son derece doğru ve isabetli düşünürdü. Henüz hakkında vahiy gelmeyen 15-20 önemli konuda Peygamber Aleyhisselam'a başvurarak o hususlarda ayet indirmesi için Allahu Teala'ya dua etmesini istedi. Bazen de o konulardaki kanaatini Efendimiz Aleyhisselam'a arz eder. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın açıklık, yani Hazreti Ömer'in açıklık getirmesini istediği hususlarda ayetler nazil olmuştur. Hakkında ayet nazil olan bu konulara Ömer radıyallahu anh'ın ayete uygun görüşleri anlamında muvafakatı Ömer denmiştir. Tecrid-i Sarih'te bunlar detaylı bir şekilde anlatılmış. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın vefatından sonra İslam'ın ikinci halifesi oldu. İran'ın, Irak'ın, Suriye'nin, Mısır topraklarının İslam ülkelerine katılmasına, İslam devletinin toprakları içerisine girmesine Hazreti Ömer radıyallahu anhu sebep olmuştur. Onun döneminde olmuştur. Onun vesilesiyle olmuştur. Yine Kudüs'ün, Azerbaycan'ın, Ermenistan'ın, Horasan, İskenderiye'de onun döneminde fethedilmiştir. İşte Basra'nın, Kufe ve Musul'un kurulmasına da yine Hazreti Ömer radıyallahu anhu öncülük etmiş. Basra'yı Müslümanlar, Kufe'yi ve Musul'u Müslümanlar kuruyorlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde şehir kuruluyor. O şehirler o dönemde kuruluyor. Eşsiz adalet anlayışıyla dünya tarihinde benzeri görülmeyen adalet örnekleri verdi. Yardıma muhtaç olan herkese maaş bağladı. Hatta önce çocuklara sütten kesilirlerse onlara maaş verileceğini bakıyor. Birçok insan erkenden sütten kesmeye başlıyor. Diyor ki doğan her çocuğa para verilecek diyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh doğan her çocuğa para vermeye başlıyor. Bugün Avrupa'dan ithal edilen Birçok o hükümlerin, birçok adaletle alakalı diyorum, birçok hüküm onların tamamı İslam'dan alınma, bizden aldılar yine bize sattılar. Çünkü İslam tarihine bakarsak onların hepsinin altyapısında bizler varız. Devlet idaresinde önemli yenilikler yaptı. İdari, adli, mali ve askeri teşkilat kurdu. İslam'ın, Kur'an-ı Kerim ve İslam ilimlerinin daha geniş muhitlere yayılması için faaliyet gösterdi. İslamiyet'i uzun yıllar boyu bizzat Resulullah Aleyhisselam'dan öğrenmesi sebebiyle İslam hukukunun birçok meselesinde şahsi görüşleri vardı. Yani içtihatları vardır. Hazreti Ömer radıyallahu anhu tabiatına rağmen, sert tabiatına rağmen pek mütevazi bir insandı. Yamalı gömlek giyer, dul kadınların evine sırtına su taşır, çıplak döşemede yatıp uyur, develeri kendi eliyle kaşalayıp temizlerdi. Halifeliği süresince geceleri sokak sokak dolaşırdı. Yani bir muhtaç var mı, ihtiyaç sahibi var mı onları tek tek dolaşırdı. Herkesin şikayetini dinler, halkın dertlerine çözüm getirirdi. Çok güzel konuşur, hikmetli sözler söyler, mert ve doğru sözlü olanları sever, kendini tenkit etseler bile onlara gücenmezdi. Halka hitap ettiği bir gün yanlış işler yaparsa kendisini nasıl davranacaklarını sormuş. Cemaatten biri ayağa kalkarak seni kılıcımızla doğrulturuz demişti. Ben yanlış yaparsam beni nasıl düzeltirsin demiş. Birisi kalkmış demiş ki seni kılıcımızla düzeltiriz demiş. Hazreti Ömer'in sözüne bakın, cevabına. Adamın cesaretini denemek için benim hakkımda böyle konuşmaya nasıl cüret ediyorsun diye sormuş. Adam da gözünü kırpmadan evet bu sözleri senin hakkında söylüyorum demesine pek sevinmiş ve Allah'a şükürler olsun. Yanlış yola sapacak olursam halkımın içinde beni kılıcıyla doğrultacak kimseler var demiş. Hazreti Ömer radıyallahu anh hicretin 24. yılında Zerdüşt bir köle tarafından şehit edildi ve Hazreti Peygamber aleyhisselamın ayakları dibine gömüldü. Allah ondan razı olsun. Kendisi Peygamber aleyhisselam kabrinin arkasında Hazreti Ebu Bekir var. Onun arkasında da Hazreti Ömer radıyallahu anhu var. Dünyada iken beraberdiler. Vefat ettikten sonra da yine beraber oldular. Allah hepsinden razı olsun. Bizleri Peygamber aleyhisselamın, sahabe-i kiramın, tabiinat ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Subhaneke Allahumma bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.